Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Woo! Evet arkadaşlar, şimdi ben burada Darla'yı seçtim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz bekleyin. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz bekleyebilirsiniz. Darla'yı seçiyorum. Darla. Yorumlara yazın Minecraft en çok Brawl Stars Minecraft mı göreceğim. Yani içine hiçbir yapmazsanız Minecraft seçeceğim. Bilmiyorum, Minecraft çekebilir miyim? Şöyle şöyle şöyle. Yok ya, çekmeyeceğim. Sesi al. Azalt. Narin. Sessiz al. Sesi azalt. Narin. Şu Chester kim? Şu Chester'ın şeyi var ama çok güçlü.
This is our moment.
Çıkaralım.
I love you all.
Canımı yakarım. İyi. Ba. Aa.
Party time.
Nane yedik. Kaç kardeş, kardeş kaçasın, kaçasın.
I love you all.
Yok. Oha, efsane çıktı. Açalım. Bu ne? Şimdi arkadaşlar, Minecraft videosu çekeyim mi? Çekeyim mi? Yorumları bekliyorum. Yorum gelmedi haline. Minecraft videosu çekeceğim.
Arkadaşlar çekebilirim. Yanına yani arkadaşlar çok ünlü olduğumuzda Brawl Stars'ta aşırı iyi oynadığımda bir kere ama bir kere gideceğim biraz Minecraft videosu çekeceğim. Sesi azalt. Sesi azalt bari. Azalt. Şimdi şöyle şöyle şöyle.
Let's go. It's party time.
Ne geliyor? Ya orada. Oğlum bak yürü yürü. Adam olacak.
This song is for you all.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gelin şöyle şöyle bir gel arkadaşlar.
Let's make this an unforgettable moment.
Öldüm arkadaşlar.
Ya bunun tavanında koy.
Tamam kardeş. Şimdi kim de kendine güveniyor da geliyor. Şöyle sıkalım. Çek beni çek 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 çek. Aşırı iyi çek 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 çek. Bu Chester nerede? Chester'a koşana kırışa ölüm olur.
Let's make this an moment.
Adam olacaksınız. O iki. Aşırı iyi. Geliyor ya, bundan bir şey vermeyecek. Mutasyon. Ekstra acı. Ekstra acı. Öldürmeyi ben ne yapayım ya? Acı. O da iyi. Mipli'ye çıkarsa Mevle'ye aşırı iyi. Tarayı ne yapayım ya?
Tara gel.
Arkadaşlar. Şimdi Rico'nun kısa taktiklerini verin. Bak adama vurdunuz ya. Şöyle yan yan bakın. Şöyle.
Adam şurada ne yapayım? Şöyle şöyle yapacaksın. Yani bak kısa taklit dediğim böyle. Yani yapmazsan Rico'cu değilsin. Ama yaparsan Rico'cunun adamısın. Şöyle iki tane birden şöyle ne dedim? Şöyle. Şöyle. Of. Ama arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Arkadaş eklemek istiyorsanız hemen kodu vereceğim. Ay. Yürü git lan buradan. Hayır. Hayır. Aa, şey. Oğlum bakın. Abi kaçın kaçın. Sakın. Of, maçı aşırı iyi derece kazandı. Yıldız oyunu. Abi benim ben. Yani ben buradan Colette'ye like atıyorum.
I do not come in peace.
Çok iyi oynuyoruz. İşte bunlardan hiçbiri yok bende.
Nature.
Tamam konu. Şu an ben tek Tara'yı alırım. Arkadaşlar. Tara oynayayım. Bombardino Crocodilos biliyor musunuz arkadaşlar? Bilenler like atıp abone olsun. Bakalım. Şöyle. Şöyle vuralım arkadaşlar. Boş Mango'yu biliyor musunuz? Onu da yükleyin. Oynayabiliriz. Bilmiyorum, çok az oynayabilirim. Şöyle bir tane sıkalım kafasına. Gel lan buraya, gel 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 gel. Aşırı iyi.
Abi ya. Ya abi, niye yaptın onu? Şöyle sık sık. Sık bakalım sık. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ultileri bas bas. Oh. Ve maçı kazandık. 56 58 böyle gidiyor işler. Sesim çıkmıyor. Tiçk nerede Tiçk? Tiçk nerede? Tiçk Tiçk. Döndürdüm.
Annen geç kalırdı, ben
Vay vay. Ne oldu lan? Bir anda korktum ha.
Bullet storm!
West of Us. Bir adamlara bir bakayım. Bunlar ne? Bunlar ezik ezik herhalde. Kesin ezik değil mi? Şimdi. Tamam. Tamam, Poco burası. Şimdi nasıl bu?
Guided by the spirits.
Olamıyorum.
Dragon Fang!
21 tane şeyim var aşırı. Max benim arkadaşım nerede? Max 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 önümde.
Claws of love.
Benimki nerede?
LOL. LOL.
Benim en sevdiğim.
Dragon Fang! All right, you'll get a kick out of this.
Neyse arkadaşlar. Bu videomuz kısa oldu ama kendinize iyi bakın. Bye.